Merhabalar, size şimdi LytNotes not tutma programını göstereceğim. Bu programı içerisindeki tüm ikonlar, tüm resimler, arkadaki degrade bile Leaflet'e ait. Buradan LytNotes exe dosyasını açıyoruz. Burada şöyle bir sıkıntı var. Biz bunu Microsoft Store'a gönderdik. Fakat Microsoft Store dedi ki yeni bir şey çıktı dedi. Bu Windows kişisel bilgisayarınızı koruduğu yazısını gidermek için dedi bir sertifika almanız gerekiyor ekstradan dedi. Bayağı da yıllık iki yüz otuz dolar falan gibi maliyeti var yani. Ek bilgi, yine de çalıştı diyoruz. Hani bu artık göreceğiniz çoğu uygulamada böyle olacak. Çünkü senelik iki yüz elli doları verecek bir yayıncı ben zannetmiyorum yani. Yine de çalıştır diyoruz. Gördüğünüz gibi ekran karşımıza geldi. Burada ayarlar, not ekle kısmımız var. Burada not ekliyoruz. Mesela yapılacaklar ekleyelim. İçeriye de bugün bir YouTube videosu çekeceğim diyelim. Videosu hazırlayacağım. Şimdi C T R L tuşuna basılı tutarak Notepad'deki gibi yakınlaştırabilirsiniz. Ya burası şu an Notepad bağlantısı var burada. Mesela C T R L A yaparsınız, C T R L X, C T R L C, C T R L Z, C T R L Y her biri çalışır yani şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi buradan kaydet diyoruz. Not başarıyla kaydedildi diyor. Yapılacaklara girelim bakalım. Bugün bir YouTube videosu hazırlayacağım diyor. Dosyanın değiştirme tarihi, oluşturma tarihi oradan görebilirsiniz. Mesela bunun bugün bir YouTube videosu sileceğim diyelim bir de. Kaydet diyelim. Not başarıyla kaydedildi diyor gördüğünüz gibi. Bugün bir YouTube videosu sileceğim. Buradan sil diyebilirsiniz. Başarıyla silindi. Buradan ana ekran ayarlarını ayarlayabilirsiniz. Mesela bu sizin cihazınızda tam olmadıysa veya da daha büyük tuşlar istiyorsanız. Mesela şuradan A B diye oluşturalım. Daha sonra B C şeklinde oluşturalım. Böyle böyle zincirleme bir başlık ve içerik oluşumu hazırlayalım. Şimdi burada tuş genişliği bin iki yüz elli. Mesela şurayı dolduralım. bin iki yüz seksen yapalım. Tuş genişliğini, tuş yüksekliğinde iki yüz elli yapalım. Kaydet diyelim. Kaydedildi. Bu ayarın çalışması için ana ekranda herhangi bir yere tıklayın diyor. Değişiklikleri kaydetmek için gördüğünüz gibi değişti.
bin iki yüz seksende daha stabil oldu mesela benim cihazımda. Siz başka bir ekran kullanıyorsanız bin dört yüz yaparsınız, bin yedi yüz yaparsınız. Kendi ekranınıza göre ayarlarsınız. Hani bu uygulama şu an bin dokuz yüz yirmi by bin seksen monitör için tasarlandı. Hani daha çok o monitörlerde çalışıyor ki günümüzde de zaten hani daha çok o monitör kullanılıyor diye düşündüm. Şimdi burada not silme özelliği de var. Örneğin B'yi silelim. Gördüğünüz gibi A, C, D oldu. Notlarınız programın bulunduğu konumdaki data klasörüne kaydediliyor. Uygulama çalıştığı an direkt bir data klasörü oluşturuyor ve içerisine ayar dosyası, işte notlar falan her birini atıyor. Buradan sildiğiniz zaman oradan da siliniyor. Bu aslında hani tam bir şey için yapmadık bunu. Hani gidip bir program yapalım üst düzey olsun değil de hani Microsoft Store denemesi için de hani Microsoft Store'da bir uygulamamız olsun diye bir sürü afiş hazırladık. Bir sürü banner şu bu hazırladık. Bir de uygulamadaki tüm tasarımları kendimiz geliştirip tamamen bir bütün olsun istedik. Güzel bir bütün olduğunu düşünüyorum. Hepinize iyi L Y T Notes kullanmalar, iyi notlar almalar ve verimli çalışmalar dilerim. İyi günler.